Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kombine göre parfüm önerisinde bulunacağım. Aslında bu beş farklı ortam ve duruma göre kombin önerisi videosu olacak. Ancak o kombinleri giydiğimde ben hangi parfümleri sıkmayı tercih ederdim onlardan bahsedeceğim. Bu şekilde modayla parfüm biraz birleştirmek istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her hafta düzenli olarak video yayınlıyorum. Kanalımda ağırlıklı olarak parfüm videoları var ve yeni yeni de moda ile alakalı ve İngiltere ile de alakalı videolar yüklemeye başladım. Umarım hepsini keyifle izlersiniz. İsterseniz ilk kombinimle başlıyorum. İlk kombinimizi aslında ben bir iş görüşmesi kombini olarak düşündüm. Bir iş görüşmesine giderken ya da çok resmi bir yerde çalışıyorsanız her gün düzenli olarak da giyebilirsiniz. Ya da bir toplantıya katılıyorsanız da giyebileceğiniz gayet klasik olan, şık duran ancak güçlü bir kombin bence. İlk olarak üzerimdekiyle başlıyorum. Bunu Topshop'tan yazın almıştım ben. Bu şekilde kumaş kaplamalı düğmeleri var. Bu şekilde çok şık ve kaliteli duruyor bence. Yine V bir kesimi var. Yine çok şık ve elegan duran bir yaka bence bu. Bu şekilde lastikle birleşen kolları var ve bu şekilde yine lastikli fırfırlı bir de bitirişi var. Altındaki pantolonumu ise sanırım dört beş yıl önce Marks and Spencer'dan almıştım. Lacivert renkli gayet klasik bir pantolon. Yine çok klasik ve şık duran bir pantolon bence. Yine sandaletlerim ise Jacquemus markasından. Topuğu bence yine iş görüşmesine giyebileceğiniz ya da iş ortamında giyebileceğiniz, ofis ortamında çok harika duran bir topuk boyu. Aynı zamanda çok da rahat. O yüzden onu tercih ettim. Ve çanta olarak da bu şekilde orta boy, yine klasik siyah deri bir çanta tercih ettim. Bu Gucci'nin kalıcı koleksiyonundan Marmont modeli, small boyu. Ve bu şekilde gayet klasik, güçlü bir kombin oldu bence. Ve bu kombinimi tamamlaması için de seçtiğim parfüm Chanel'in Coco Mademoiselle parfümü oldu. Çünkü bu parfümün yayılımı çok güzel. Ancak karşıdaki insanı asla boğmayan bir parfüm. Gayet bitirişini tatlı notalarla yapsa da, tende biraz kaldıkça tatlılaşsa da yine de ferahlığını asla kaybetmeyen bir parfüm. O yüzden çok tatlı tatlı bir parfüm seçmek istemediğim için, ancak yine de güçlü ve şık duran bir parfüm seçmek istediğim için Chanel'in Coco Mademoiselle parfümünü tercih ettim. Yine bu kombin için ben parfüm düşünürken iki farklı parfüm daha aklıma geldi. Onlardan biri yine Chanel markasına ait olan Gabrielle parfümü. O parfüm de çok ferah olan bir parfüm. Yine iş ortamına, ofis ortamına çok uygun olan bir parfüm. Bu dediğim gibi biraz bitirişini tatlı notalarla yapsa da e, o sürekli ferah olan bir parfüm. Ancak yayılımı çok güzel olan bir parfüm değil maalesef. Biraz ten parfümü. O yüzden ben biraz daha buradayım diyen bir parfüm seçmek istediğim için yine Coco Mademoiselle'i tercih ettim. Diğer parfüm ise yine Parfums De Marly markasına ait olan Delina parfümü. O biraz daha meleksi, kremsi bir parfüm olduğu için onu bugün kullanmak istemedim. Ancak isterseniz o parfümü de kullanabilirsiniz.
Ve sıradaki kombin fikrimi ise ben ikiye ayırmak istedim. Bu iki kombini de siz kız arkadaşlarınızla ya da erkek arkadaşınızla dışarı çıkarken giyebilirsiniz. Bunu ben ikiye ayırmak istedim. Bir gece kombini, bir de gündüz kombini olarak. İlk kombinimiz gece kombini. Bu kombin biraz daha efor sarf edilmiş gibi görünüyor. Biraz daha şık, biraz daha seksi olan ve gayet gece şık bir restorana giderken de giyebileceğiniz, dans ederken de giyebileceğiniz gayet rahat ancak şık olan bir elbise. Bu üzerimdeki elbiseyi ben Zara'dan geçen yıl kışın almıştım. Bu gördüğünüz kombinin aynısını geçen yıl iki bin yirmiye girerken yılbaşı gecesinde giymiştim. Çok rahat ettim, çok severek giydim. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Sadece kemerim farklıydı. Onun dışında her şey aynı. Bu elbise bayağı mini bir elbise. Ancak ben siyah külotlu çorapla giydiğim için dans ederken çok fazla düşünmenize gerek yok ve sizi sıcak tutacaktır. Bu şekilde çok daha şık duruyor bence. Kemerim H and M'den bu şekilde deri bir kemer ve yine yılın modası olan bu kemer bağlama şeklinde bağlayarak biraz daha modaya uydurmak istedim. Yine botlarım Stuart Weitzman'ın bu ünlü yine diz üstünde biten botları. Ancak ben bunları biraz kıvırarak diz altında bitmesini sağladım. Bu şekilde giymeyi daha çok seviyorum. Çanta olarak da yine Gucci'nin yine aynı çantasını takardım. Gayet siyah bir kombin. Çok şık, çok efor sarf etmişsiniz gibi görünüyor. Ancak gerçekten giyilmesi çok kolay olan ve çok rahat olan bir kombin bence bu. O yüzden benim gece kombinim de kesinlikle bu olurdu. Ve bayağı siyah bir kombin giydik, bayağı seksi bir kombin giydik. O yüzden bu geceye yakışacağını düşündüğüm parfüm ise Lancome'un La Nuit Tresor parfümü. İçerisinde siyah gülün olduğu, sıcak notaların olduğu bayağı keskin bir parfüm. Tende kaldıkça yine tatlılaşıyor ancak o acı kokusunu asla kaybetmiyor. Siyah gülün verdiği inanılmaz güzel, seksi bir etkisi olan bir parfüm. O yüzden benim de bu geceye, bu kombine sıkacağım parfüm kesinlikle bu olurdu. Çok çok tamamlayıcı olduğunu düşünüyorum ben. Bayağı özlediğim parfümlerden biri bu. Yazın gördükçe keşke havalar soğusa da bir an önce sıkabilsem dediğim parfümlerden biri bu. Gerçekten çok özgün bir kokusu var. Çok kalıcı, ben buradayım diyen bir parfüm ve çok seksi ve şık olan bir parfüm. O yüzden benim seçimim de Lancome'un La Nuit Tresor parfümü olurdu. Ve benim de gündüz kombinim bu şekilde rahat bir kombin. Yine arkadaşlarınızla gündüz kahve içmeye giderken, kafeye giderken giyebileceğiniz ya da alışverişe giderken giyebileceğiniz rahat bir kombin aslında bu. Bunu açık renk bir kot pantolon giyerek sağladım aslında. Gayet rahat ve şık duran bir kombin bence. Bu kot pantolonunu ben Another Stories'den almıştım. Türkiye'de sanırım hala Another Stories yok. H and M'e bağlı olan bir mağaza kendisi ancak çok daha kaliteli, çok daha tarz kıyafetler yapıyor. Ve bu kot pantolonu gerçekten ben çok seviyorum.
Üzerimde de aslında gayet askılı V yaka olan Mango'dan aldığım çok güzel ışıltılı detayları olan bu bluz ekru rengi ve yine havalar biraz soğumaya başladığı için gayet sonbahara uygun olsun diye bu yine Mango'dan aldığım gayet sıcak tutan bir hırka. Gayet uzun bir hırka bu ve çok rahat gerçekten. Ayağıma da yine sonbahara biraz uygun olsun diye By Far markasının bu kısa beyaz botlarını giydim. Bu şekilde rahat ancak yine de şık olan, kahve içerken, kafede otururken çok rahat edebileceğiniz ve kendinize şık hissedebileceğiniz bir kombin bu. Ve çanta olarak da yine bu renk paletini bozmamak için yine By Far markasının bu krem, ekru rengi olan bu çantasını takardım. Gayet şık, hafta sonu da giyebileceğiniz, dediğim gibi gündüz kombinim de bu şekilde olurdu. Ve bu kombine de yakıştırdığım parfümüm Giorgio Armani'nin Si parfümü oldu. Dediğim gibi sonbahar yaklaştığı için biraz daha sıcak notalara sahip olan odunsu bir parfüm seçmek istedim. Ve yine kendim gibi rahat giyindiğim için aslında biraz da kendim gibi hissetmek istediğim, benim çok hoşuma giden bir parfüm seçmek istedim. Bu parfüm sıcak bir parfüm, biraz seksiliği olan bir parfüm ancak yine de gündüz kullanımına çok uygun olan, imza parfüm olarak çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir parfüm. O yüzden sonbahara yakıştırdığım ve gündüz gayet kahve içerken sıkabileceğim bir parfüm bu. Benim de bu kombin için seçimim Armani'nin Si parfümü olurdu. Dediğim gibi kendim gibi hissetmek istediğimde, rahat etmek istediğimde ancak biraz da güzel kokmak istediğimde sıktığım parfümlerimden biri bu. Ve sıradaki kombinimizin tanımı da aslında kendimle baş başa olduğum bir kendimle randevu. Bilmiyorum bunu siz de yapıyor musunuz ancak benim yapmayı en sevdiğim şeylerden biri. O günü komple kendime ayırıp, giyinip, süslenip, kendimi nasıl rahat hissediyorsam, o gün ne giymek istiyorsam onları giyip dışarı çıkmak, dışarıda kahvemi içmek, tek başıma sokaklarda dolaşmak, mağazaları gezmek, kitap okumak, o günü kendimle baş başa bir şekilde geçirmek. Bu gerçekten beni çok mutlu ediyor, motive ediyor. Çok hoşuma giden bir şey. O yüzden her hafta ortalama haftada bir kere yapmaya çalışıyorum. Zaman buldukça tabii ki de. Ve o gün içinde seçtiğim kombinim bu şekilde gayet rahat bir şekilde dışarıda dolaşabileceğim ancak yine kendim gibi hissettiğim, kendimi şık hissettiğim bir kombin bu. Üzerimdeki Zara'dan arkadaşımın bana doğum günü hediyesiydi geçen yıl Nisan ayında. O yüzden maalesef şu an bulamayabilirsiniz aynısını. Ancak bu tarz şu an hırkalar çok moda. Birkaç tane düğmesini bu şekilde bağlıyorsunuz ve yine biraz crop bir şekilde bitiyor. Biraz göbeği açık duruyor. Şu an çok moda, o yüzden buna benzer çok fazla hırka bulabilirsiniz. Bunun çok harika düğme detayları var. Çok çok seviyorum. Bu şekilde kristalleri var. O yüzden Çok çok sevdiğim bir hırka bu. Çok severek giyiyorum. Teşekkürler Gökçe. Bu altımdaki de Zimmermann'ın bir pantolonu. Aslında keten bir pantolon ancak kumaşı kalın olduğu için bence sonbaharda da çok rahatlıkla giyilebilir. Belki ben bunu kışın bile giyebilirim. O kadar seviyorum ve çok keten keten durmuyor. Gerçekten çok şık duruyor. Bu yanlarında inanılmaz güzel işleme detayları var. O yüzden çok seviyorum. Kemeri de yine pantolonla birlikte geliyor. O yüzden hiçbir şey yapmadım ben. Ve ayakkabı olarak da yine rahat düz bir babet tercih ettim. Bu Valentino'nun Rockstad'ları. Çok meşhur babetler zaten. Her yerde bulabilirsiniz. Yıllardır satılan bir ayakkabı modeli kendisi. Ve buna yine Dior'un bu Lady Dior tatlı çantasını takardım. Çok fazla bir şey almıyor içi. Sadece cüzdan, anahtar, bir pürel koyabilirsiniz. Bir de peçete koyabilirsiniz. Ancak bu şekilde zinciri olduğu için çok rahat bir şekilde crossbody olarak taşınabiliyor. O yüzden bunu tercih ediyorum bugün. Bu şekilde rahat, kendimle baş başa olduğum, kendimi iyi hissettiğim bir kombin yapmak istedim. Ve bu kombine de en çok yakıştırdığım parfüm Parfums De Marly markasının Casilli parfümü oldu. Bu parfüm çok çok meleksi, kremsi kokan ancak biraz tatlılığı olan, yine sonbaharda inanılmaz güzel olan parfümlerden biri. İçerisinde frangipani var, gül var, vanilya var, tonka fasulyesi var. Çok sıcak tatlı notaların da olduğu ancak yine de kremsiliğini, o çiçeksiliğini asla kaybetmeyen bir parfüm. Bence bu kadar tatlı, beyaz bir kombine bu parfüm çok yakışacaktır diye düşünüyorum. Yine günlük kullanıma çok uygun olan bir parfüm, çok hafif bir parfüm. Dediğim gibi bu parfümü ilkbaharda da kullanabilirsiniz, yazında, sonbaharda da kullanabilirsiniz. Hatta kışın bile kullanabilirsiniz bence. O yüzden benim de bu şekilde kendimi iyi hissettiğim, mutlu hissetmek istediğim bir günde sıkacağım, beni mutlu edecek bir parfüm bu. O yüzden benim de bugünkü seçimim Parfums De Marly markasının Casilli parfümü. Ve son kombinimiz ise bir aile buluşması kombini. Bunu ailenizle buluşacağınız zaman, onlarla bir yemek yiyeceğiniz zaman giyebilirsiniz. Annenizle, babanızla, anneannenizle buluşacaksınız mesela. O zaman giyebileceğiniz gayet rahat ve şık olan, benim zaten anahtar kelimelerim budur giyinirken. Hem rahat olmak hem de şık olmak. Rahat ve şık olan ancak yine de bir aile buluşmasına çok uygun olan bir kombin bence. Yine sonbahara girdiğimiz için bu şekilde bir siveter seçmek istedim. Bu Massimo Dutti'nin gayet sıcak tutan ancak çok da kalın olmayan, bence sonbahara çok uygun olan bir kazağı. Altında bu Zara'nın bej rengi Gayet geniş biten pantolonu ve yine bot olarak da yine By Far markasının o beyaz krem rengi, ekru rengi olan botunu tercih ettim. Ve yine çanta olarak da tabii ki de yine ekru rengi olan bir çantayla da tamamlardım. Gayet dediğim gibi uygun, uyumlu ancak şık olan bir kombin bence. Ve bu hanım hanımcık olan kombini de yine hanım hanımcık kokan bir parfümle tamamlardım. Bu da Lancome'un Idole parfümü. Yine sonbahara girdiğimiz için, bunun içerisinde de armut notası olduğu için bence inanılmaz güzel oluyor. Aslında ferah bir parfüm, çok ferah kokan bir parfüm ancak armut notası sayesinde de hafif tatlılaştırılmış bir parfüm. O yüzden tam böyle yazdan çıkıp sonbahara girerken havalar bir beş altı derece hatta on derece düşmüşken harika olan parfümlerden biri bence. Yine aile buluşmasına çok uygun. Ee, karşıdaki insanları asla baymayan, çok çok seksi seksi kokmayan bence çok çok ideal parfümlerden biri. Benim de tercihim kesinlikle Lancome'un bu Idole parfümü olurdu. Benim de kombinlere göre parfüm tercihlerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen aşağı yorum olarak yazın. Hatta fikirlerinizi söyleyin. Fikirlerin hepsine açığım. Onları kanalıma uygun olduğu sürece çekebilirim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. En sevdiğiniz kombin ve parfüm ikilisi hangisi oldu? Bana yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.